Merhabalar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer hemen sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz iple Altın Başak Maxi markası tığım 10 numara 1.10 milimlik bir tığ. Turuncu bir renk, açık turuncu. Bununla yine bir kenar danteli modeli paylaşacağım sizlerle. Havlu kenarı, pike kenarı, herhangi bir örtünün kenarına bir ürün yapabilirsiniz. Şimdi zincir çekerek başlayalım. Hemen modeli görüp siz ona göre karar verirseniz daha iyi olur tabii ki ne yapacağınızı. Şöyle 15 tane zincir çekerek başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çekiyoruz. Şimdi tığı bir kez doluyorum ve çektiğim zincirden geri sayarak 1, 2, 3, 4 diyorum. 4. zincire batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Zincirle birlikte şimdi 2 oldu trabzanımız. Aynı zincire tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Üçlü trabzan. Tığın başını bir kez dolayıp 3 defa da çekiyoruz. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir. Aynı zincire tekrar batarak 3 tane daha trabzan yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Şöyle aynı zincirin içine batarak 3 trabzan, 3 zincir, 3 tane trabzan yaptık. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 zincir. 5 zincirimizi çektik. Alt sıradan yine 5 tane zincir sayacağız. Daha doğrusu 6 zincir, pardon, 6 zincir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir sayıyorum. 6. zincire batıyorum. Şöyle 2 ilmek almaya çalışıyorum zincirden. Evet. Bir trabzan. Şöyle bir. Hemen yanındakine tekrar batıyorum. İkinci trabzan. Bir sonrakine batıyorum. Üçüncü trabzan. 3 tane zincirin üzerine trabzan yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Tığı bir kez dolayıp yine en son zincire geliyorum.
Burada zincir biraz daha uzun da tutabilirsiniz arkadaşlar. Ben 15 çektim ama 20 zincirle rahat rahat örün. Şöyle sonradan çünkü zinciri sökebiliriz. Son zincirin üzerine geldim. Bir trabzan. Aynı zincire şu başta yaptığımız işlemi yapacağız. Aynı zincire batarak 3 tane trabzan yapıyorum önce. 2, 3. Arada 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincire 3 trabzan daha yapıyorum. 1, 2 ve 3. Evet, zeminimiz bu kadar. Yani zincirin üzerine kurduğumuz model bu şekilde. Bundan sonrası daha kolay olacak. Şimdi 4 tane zincir çekerek geri dönelim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Tığın başını dolayıp bu üçlü trabzanların arasına 3 zincir çektiğim boşluğa batarak tekrar ediyorum şimdi. 3 trabzan, 3 tane zincir, aynı boşluğa batarak yine 1, 2 ve 3. 3 trabzan daha yaptık. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. 3 zincir. Geliyoruz. Burada 5 tane zincir çekmiştik. Boşluğun içine batıyoruz. Sık iğne yaparak birleştiriyoruz. Tığın başını dolamadan. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. Tekrar sık iğne yaparak birleştiriyoruz. 1, 2, 3 zincir, bir doladık. Şimdi sondaki bu üçlü trabzanların arasına giriyoruz. Buraya da aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3, 1, 2, 3 zincir. Tekrar aynı boşluğa 3 trabzan daha yapalım. 1. Bu kenar kısımlar zaten hep aynı şekilde gidecek. 2 ve 3. Şimdi tekrar 4 zincir çekerek yine geri dönüyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Döndük. Bir doladım. Yine üçlü trabzanların arasına yine 3 zincir çektiğim boşluğa girerek 3 tane trabzan yapıyorum.
Arada 3 zincir, tekrar aynı boşluğa 3 trabzan. 1, 2. Bu modeli bir takipçim istemişti. YouTube'da daha önce resmini paylaşmıştım. Rengim farklı ama modelimiz aynı. Yine aynı şekilde kenar kısmını yaptık. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir. Tığı bir kez doluyoruz. Şimdi önümüzde 3 tane boşluğumuz var bakın. İlk boşluğun içine giriyoruz. Buraya pardon. Evet. Pardon. <laughs> 5 tane zincir çekiyoruz. Yanlış. Bir an ben de yanlış düşündüm. Yanlış anlattım. 5 zincir çekiyoruz. Tığı bir kez doluyoruz arkadaşlar. Şimdi 3 tane boşluğumuz var. Ortadaki boşluğun içine giriyoruz. Buraya bir trabzan yapacağız. 3 tane. 2 ve 3. 3 tane trabzan yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir doladık. Yine hemen köşedeki üçlü trabzanların üzerine geçiyorum. 1, 3 tane trabzan yapıyorum buraya. 2, 3. Arada 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 3 trabzan daha yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Şu şekilde olması lazım şu anda elimizde. Şimdi tekrar 4 zincirle geri dönelim. 1, 2, 3, 4 zincir döndük. Yine kenar boşluğumuzun ortasına giriyoruz. 1, 2, 3 trabzan, 3 tane zincir, tekrar 3 trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Evet, şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. Alt sırada karıştırdığım yer burası. 3 tane zincir çekiyoruz. Tığı bir kez dolayıp ilk boşluğun, önümüzdeki boşluğun içine batarak 3 tane buraya trabzan yapıyoruz. Birinciyi yaptım. 2 3. Şimdi trabzanlarımı şu ortadaki trabzanlara yakın yere doğru yapıyorum. Yani tam şu tarafta değil de şu tarafa doğru batarak. 3 trabzan yaptık. Şimdi altta da 3 tane trabzanım var. Şimdi buranın üzerine batarak 3 trabzanda alttaki trabzanların üzerine batarak yapıyorum. Şöyle 3 trabzanda alttaki trabzanların üzerine batarak yaptık. Şimdi 3 tane de buradaki boşluğun içine yapacağız. Toplam şu an 6 oldu. 9 tane trabzanımız olacak. Boşluğa 2, boşluğa batıyoruz 3. Üçer tane boşluklara yaptık. 3 tane de bu ortaya yaptık. Tekrar 3 zincir çekiyoruz şimdi. Direkt kenardaki üçlü trabzanlarımızın arasına giriyoruz. Yine 3 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3. 1, 2, 3 zincir. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi buraya kadar tamam. Bundan sonra şimdi bir tane zincir çekiyorum. Dönmüyoruz bu tarafa çünkü şu tarafa bir örnek daha kuracağız. Bir zincir çekiyorum. Tığın başına iki defa doluyorum. Bakın yandaki şu dönerken 4 zincir çektiğimiz boşluğun içine batarak dörtlü trabzan yapıyoruz. Önce bir ilmek, sonra 2, 2 alarak 4 defa da yukarı çıkıyoruz. Bir zincir, 2 doladık, tekrar aynı yere batıyorum. Yine aynı şekilde önce bir ilmek, sonra 2, 2, 2 şeklinde yukarı çıktım. Bir zincir, 2 doladım. Aynı boşluğa batarak bu şekilde 9 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Bir zincir, 5. trabzan, bir zincir, 6, bir zincir, 2 doladık, 7. trabzan, tekrar bir zincir, 2 defa doladım, 8, bir zincir, 2 doladık ve 9. 9 tane trabzanımı tamamladım. Model şöyle gidiyor ama biz örerek dip kısmına kadar geldik. Şimdi şu altta 3 tane trabzanımız var. Bakın buraya birleştireceğiz bu en son yaptığımız trabzanı.
Geliyorum alttaki şu 3 tane trabzanın tam kenardakinin üzerine batıyorum. Birleştirdim. Şimdi bir zincir çekip tekrar tersini çeviriyorum. Bu sefer böyle örerek yine ördüğümüz yöne doğru geleceğiz. Şimdi burada bir zincir çektik, döndük. Hemen ilk boşluğun trabzanların arasına sık iğne ile girdim. 1, 2, 3 tane zincir. 4 yapalım. 4 daha güzel durur. 4 tane zincir. Aynı boşluğa tekrar battım. Şimdi bir sonraki boşluğa geçtim sık iğne ile. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı boşluğa tekrar battım. Böyle pipirikler yapacağız her boşluğa. Şimdi diğer boşluğa tığ dolamadan direkt sık iğne ile geçiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Aynı yere bir daha batıyoruz. Diğerine geçiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere bir daha batıyoruz. Kapatıyoruz. Bir sonrakine sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı boşluğa tekrar sık iğne yaparak kapattım. Bir sonrakine girdik sık iğne ile 4 zincir, aynı boşluğa tekrar battık. 1, 2, 3, 4 zincir kapattık. Her boşluğa önce bir sık iğne ile giriyoruz. Sonra 4 tane zincir çekip aynı boşluğa tekrar batıyoruz. Şimdi bütün boşluklara yaptım. 9 trabzan yaptığım boşluklara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane boşluğum var. 9 trabzan yaptım. Şimdi ördüğüm yöne geldim. Bakın şurada bir boşluğum daha var. Buraya da yine aynı şekilde giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Kapatıyorum. Şöyle pipirikleri sayalım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane pipirik yapmış olduk. Buradan şimdi ipimizi trabzanın üzerinden doğru taşıyarak buradaki trabzanların arasındaki boşluğa getireceğiz. Şöyle trabzanların üzerine batıyorum. İpi taşıma tekniği dediğimiz teknikle tığı dolamadan trabzanın üzerine batıyorum. İlmeği alıp tığdaki ilmekten geçiriyorum. Boşluğun içine de girip aynı işlemi yaptım. Ve 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. Kenar kısım olduğu için 3 de olabilir ama 4 de daha düzgün durur. Şimdi bu birinci trabzanımız. Aynı boşluğa batıyoruz. İkinci trabzan. Zincir trabzan olarak saydık. 3 oldu. Arada 3 tane zincir. Tekrar 1, 2, 3. Aynı doku devam edecek. Şimdi burayı bitirdik. Bir öbek de yukarıya yapacağız. Şimdi 3 trabzan, 3 zincir ve tekrar 3 tane trabzan yaptık. Şimdi 5 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığ bir doluyoruz. Burada 9 tane trabzanımız vardı. Şimdi 1, 2, 3, 4 diyorum. Dördüncüye batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Şu alttaki 3 trabzanla aynı hizada olacak. Buraya da 3 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi yan yana her bir trabzanın üzerine batarak. Şöyle alttaki ile üstteki üçlüler aynı hizada bakın. Tekrar 5 zincir. 5 zincir, bir doladık. Direkt buradaki üçlü trabzanların arasına giriyoruz. Bu sırayı böyle tamamlamış oluyoruz. 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Arada 1, 2, 3 zincir. Tekrar 3 trabzan. 1, 2 ve 3. Evet, 1, 2, 3, 4 zincirle tekrar geri dönüyoruz şimdi. 4 zincir çektik, döndük. Önce kenardaki üçlü trabzanları yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane zincir, tekrar 1, 2 ve 3. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. Şu sırada yaptığımız yeri yapacağız. 1, 2, 3 zincir. Boşluğun içine batıyoruz. Sık iğne yaparak buraya birleştirdik. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. Birleştirdik. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Geliyoruz üçlü trabzanların arasına. Buraya 3 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3, 1, 2, 3 zincir. Tekrar 1, 2 ve 3.
Aynı döngü devam edecek arkadaşlar şimdi. Şu sırayı yaptık. Bunun üzerine yine bu şekilde çıkıyoruz. Kenara da bu kenarlığı yapıyoruz. Tekrar 4 zincir çekelim. Dönüyorum. Yine kenar boşluğunun arasına giriyoruz. 1, 2, 3 trabzan, 3 zincir, 1, 2, 3 trabzan daha yaptık. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. 5 zincir, bir doladık. Tığın başını bir kez doluyoruz. Ortadaki boşluğa, yine 3 boşluğumuz var. Ortadaki boşluğa batarak 1, 3 tane buraya trabzan yapacağız. 2 ve 3. Şu sırayı yaptık şimdi. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir doladık. Geliyoruz kenara. Su taşı derdik eskiden bunlara. Şimdi de su taşı diyen bazı arkadaşlar var, duyuyorum. Böyle çok oya yapılırdı su taşı kenarına. Evet. 3 oldu. Tekrar dönüyoruz şimdi. 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Döndük. Yine kenar kısmımız aynı şekilde 3 trabzan, 3 zincir ve tekrar 3 trabzan yapalım. 1, 2, 3. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Şuradaki sırayı yapacağız şimdi. 3 zincir çektik, tığı bir doladık. Boşluğun içine batıyoruz. Yalnız trabzanlardan tarafa doğru şöyle yakın batıyorum. Boşluğa direkt 1. İsterseniz zincir üzerine de yapabilirsiniz ama bu şekilde de gayet güzel oluyor. Şimdi 3 tane boşluğun içine battık. 3 tane de buradaki trabzanların üzerine batarak yapıyorum.
6 oldu. 3 tane de diğer taraftaki boşluğa yapıyoruz. 9 tane trabzan yapmış oluyoruz. Şöyle. Tekrar 3 zincir çekelim. Bir doladık. Kenara giriyoruz yine. 1 2 3 tane trabzan, 3 tane zincir ve tekrar 1 2 3. Evet. Şöyle. <clears throat> Şimdi şuradaki işlemi tekrar edeceğiz. Bakın bir işlem bittikten sonra 1 2 3 4 sıra ördüm. Dördüncü sırada şurada zaten bir tane boşluğumuz olacak, anlayacaksınız. Dördüncü sırada şu boşluğa batarak kenar kısmı oluşturuyoruz. Burada son trabzanı yaptıktan sonra şimdi bir tane zincir çekiyorum ve tığın başını iki defa dolayarak geliyorum kenardaki boşluğun içine dörtlü trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekiyoruz. Tığın başını iki defa dolayıp aynı boşluğa batarak 9 tane trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir, 2 doluyoruz. Önce bir ilmek, sonra 2, 2, 2 şeklinde 4 defa da yukarı çıkıyoruz. Evet, kaç oldu? 2, 4, 6 oldu. 7, bir zincir, 8, bir zincir ve 9. 9.'yu da yaptık. Bunu da yine şurada eklediğimiz gibi alttaki trabzanın üzerine eklemiştik. Burada da bakın boşta bir trabzanımız var. Tam şu noktaya son trabzanı yaptıktan sonra ekliyorum. Tam tepeye batarak ekliyorum. Bir zincir çekip döndüm. Boşluğun içine girip bir sık iğne yaptım. Şimdi burada 4 zincir çekerek pipirikleri yapmaya başlamıştık ama bu sırada artık ilk pipiri bir öncekine ekleyerek gideceğiz. Onun için 2 tane zincir çekiyorum. Yine şöyle dönelim. Bakın, ilk pipiriğin içine girdim. Sık iğne ile birleştirdim. Tekrar 2 zincir çektim.
Aynı boşluğa tekrar batıyorum şimdi. Şu şekilde ilk pipirikleri birleştirdik. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Bir sonraki boşluğa sık iğne yaparak giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere battım, kapattım. Sık iğne ile bir sonrakine girdim. 4 zincir. Aynı yere battım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Kapattım. Tamamlayalım şimdi pipirikleri. Evet, şimdi son boşluğa kadar geldim. Bir eklediğimle beraber sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu bakın. Şu aradaki boşluğa da aynen şurada yaptığımız gibi giriyoruz. 9. pipiriği buradaki boşluğa yapıyoruz. Tekrar ipimizi taşıyoruz şimdi üçlü trabzanların arasına. Ve aynı işlemi tekrar ediyoruz. Boşluğa girdik. 4 zincir çekiyorum burada. 3 tane trabzan yapıyorum. Zincir birinci trabzanım. Tekrar 3 zincir, 3 trabzan. Evet, modelimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi biraz daha uzatacağım ben daha iyi görünsün diye. Ama yapış şeklimiz bu. Biraz ütülediğimizde tabii daha güzel duracak. Elimde şimdi buruş buruş duruyor biraz. Şimdi tekrar aynı işlemi tekrar ediyoruz. 1, 2, 3, 4. sırada tekrar dönerek buradaki ne diyelim çiçeğimizi oluşturuyoruz. Burada şimdi 5 zincir çekeceğiz. Ortaya batarak 3 tane trabzan yapacağız. Aynı şurada yaptığımız gibi alt sırayı takip ederek yapabilirsiniz. Çok kolay, çok basit bir model. Güzel de duruyor. Biraz ütüleyince tabii daha güzel duracaktır. Şimdi birkaç sıra daha öreyim ben. Evet, bakın biraz daha büyüttüm şimdi. Tabii anında bu kadar büyümedi. Oturup örüyorum videoyu durdurduktan sonra. 1, 2, 3, 4 tane 2 yaprak daha yaptım sizden sonra. Bu şekilde istediğiniz kadar büyütebilirsiniz bunu. Havlu kenarı yapıyorsanız onun boyutuna göre pike kenarı yapabilirsiniz. Ne bileyim bir kumaşın kenarına yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bitiş kısmında şöyle bıraktım şurayı göstermek için. Böyle başlamıştık. Bitiş kısmını da son çiçeği yaptıktan sonra bir sıra daha bu tarafa doğru geldim. Bu şekilde bitirdim. Bitişi de bu şekilde yapabilirsiniz.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi kolay bir modeldi. Sormak istediğim şeyler olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Ayrıca beğenip beğenmediğinizde yorumlardan yazarsanız çok sevinirim. Teşekkürler izlediğiniz için. Şimdilik modelimiz bu kadar. Başka modellerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.